Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Xiaomi telefonlarda duvar kağıdı döngüsü nasıl kapatılır ya da nasıl açılır ya da döngüye kendi özel resimlerinizi nasıl eklersiniz onu anlatacağım arkadaşlar. Bununla ilgili daha önceki çektiğim videolara yorum yapmıştınız arkadaşlar. Bu sorunun nasıl giderileceği hakkında, aynı zamanda bu sorunu yaşayanlara da cevap olması açısından arkadaşlar bu videoyu çekiyorum. Lütfen dikkatli bir şekilde izleyin. Bunun için yapmamız gereken ayarlar menüsüne giriyoruz. Burada ekran menüsüne de giriyoruz ve en alta kadar kaydırıp en aşağıda her zaman açık ekran ve kilit ekranı yazan yere tıklıyoruz. Ve aşağı doğru geliyoruz ve gördüğünüz gibi burada duvar kağıdı döngüsü yazıyor arkadaşlar. Şimdi buraya tıklıyoruz. Burada gelen uyarıya kabul et diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en üstte bu döngüyü açıp kapamamıza yarayan sağ tarafta gördüğünüz gibi aktif olan şu anki düğme var. İsterseniz bunu kapatabilirsiniz. Bir aşağıda ise duvar kağıdı karışımı yazıyor arkadaşlar. Burada ister varsayılan duvar kağıtlarının döngü şeklinde dönmesini istiyorsanız o şekilde ayarlarsınız veya kendi özel galerinizde seçtiğiniz resmin döngü şekilde dönmesini istiyorsanız arkadaşlar bu menüye gireceksiniz. Ve mobil veri ile duvar kağıdı güncelleme deniliyor arkadaşlar. Sonuçta arkadaşlar bu döngü internet üzerinden aldığı resimlerden döngü yapacaksınız arkadaşlar. Sonuçta bir internet harcaması yapacak arkadaşlar. Sonuçta internetinizin paketinizden bir miktar gidiyor. İsterseniz bunu burada gördüğünüz gibi sağ tarafta düğmeyi pasif ederek arkadaşlar mobil veri üzerinden mobil verideyken isterseniz duvar kağıdı döngüsünü iptal edebilirsiniz arkadaşlar. Ama Wi-Fi alanına girdiğinizde bu duvar kağıdı döngüsü devam edebilir arkadaşlar. Ben açık bırakıyorum. Bu size tamamen size kalmış. Aşağıda kullanım şartları, gizlilik politikası ve uyarılar var arkadaşlar. Şimdi burada en üsttekinden dediğim gibi arkadaşlar kapat derseniz burada bir uyarı çıkar. Kapatmak isteyip istemediğinizi soruyor arkadaşlar. Bu size kalmış tamamen, kapat veya aç diyebilirsiniz arkadaşlar. Burayı ben aç diyorum gördüğünüz gibi. Duvar kağıdı karışımı diyor arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda gördüğünüz gibi varsayılan duvar kağıdı karışımı var arkadaşlar. İsterseniz şu artı butonuna basarak galerinizde size ait resimleri buraya ekleyebilirsiniz.
Mobil veriyle duvar kağıdı güncelleme. Az önce bahsettiğim gibi arkadaşlar, bunu kapatırsanız sadece Wi-Fi alanı içerisinde bu döngü gerçekleşecektir. Dediğim gibi arkadaşlar, bununla ilgili birçok soru gelmişti. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Anlamadığınız bir konu varsa arkadaşlar bu video ile ilgili lütfen yorumlar kısmında soru sorabilirsiniz. Elimde geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi yararlı videoların devamı için arkadaşlar sizden ricam kanalıma abone olarak, o güzel yorumlarınızı yaparak, paylaşarak ve videolarımı likelayarak bana destek olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.